Herkese mer- <clears throat> Sesim gitti artık. Herkese merhabalar. Evlilik yüz birin üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Bu bölümde yine çeyiz konuşacağız. Tekstil ürünlerinden, yatak odası tekstilinden daha çok. Bu bölümde bunları inceleyeceğiz. Bakalım neler almış. Şöyle Özdilek'in bir bornoz seti var. Bornozu ve küçük saç havlusu olmak üzere bir set. Bunu da şu şekilde size gösterebilirim. Ee, şöyle bir önceki bölümde ben sizlere böyle çeyizleri paketliyoruz demiştim. Ben havluların olduğu paketlerin hepsini, e, kolilerle bantlamışım. O yüzden bunları ayırdığımda fark ettim. E, bunun gibi aynı renkte beyaz olarak bir hamam setimiz vardı. İki büyük, iki orta boy havludan oluşan. E, bir de böyle küçük havlularımız vardı. Aynı şekilde Fatih'in damat bohçasını da bunun aynısının hem hamam seti hem bornoz olarak, e, siyahını aldım. Bir de siyahı var bu ürünün. Şimdi yine havlulardan devam edelim. Şöyle Özdilek'ten dörtlü ufak havlulardan aldım. Dediğim gibi benim havlum aslında yeterince vardı. Ama bu minik boylarımdan yoktu. O sepetlerle kullanmak için şöyle şu ölçüde böyle minik el havlularından aldım. Gerçekten kalitesi de çok güzel. Ee, aynı zamanda renklerini de çok beğendim. Şöyle iki renk beyaz, iki renk de böyle koyu vizon rengi olarak bunlardan aldım. Nevresimlerle devam edelim. İlk olarak Karaca Home'dan şöyle saten ekru bir takımım var. Bu çift kişilik bir takım. E, aynı takımın siyahı da var. Bunu da yine Fatih'e damat bohçasını almıştım. Bu da benim gelin bohçamda gelen takımlardan bir tanesi. E, toplamda altı tane nevresim takımı aldım. Çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere. Bir diğer ürünümüz şöyle Koza Home markasından. Bunu yine Trendyol'dan buldum. Koza Home markasının yatak örtüsü. Ben böyle çok büyük, işte aşırı böyle ağır yatak örtülerinden hoşlanmıyorum. Bunun çok daha kullanışlı olacağını düşündüm. Böyle bej rengi. Zaten yatak odam çoğunlukla bej ve beyaz ağırlıklı olduğu için bu ona gayet güzel uyum sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Kaldır.
Aynı şekilde biraz önce gösterdiğim yatak örtüsüne uyumlu olacağını düşündüğüm şöyle çok tatlı peluş yastık kılıfları aldım. Bundan iki tane, bir de şunu da göstereyim size. Bir de böyle şu an birazcık e, paketli olduğu için şekli bozulmuş ama böyle yuvarlak yine bej rengi bir e, kırlent aldım. Bu kırlentleri benim yatak odamın e, zemindeki halısı da böyle puf şeklinde, böyle yumuşacık. Aynı renk yani. O yüzden böyle bej ve beyaz tonlarda olacağı için yatak odamın üzerine de böyle ikili kırlent, bir de böyle top şeklinde yuvarlak bir kırlentle dekorasyonu tamamlayacağız. Bunun teki gelmemiş kargoda. O yüzden onu bekliyoruz şu anda. Şimdi battaniyeden devam ediyoruz. Bu Merinos'un Elegance serisinden böyle ekru renkli bir çift kişilik battaniye. Bayağı büyük ve yeterli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu ürün de bana yine gelin bohçamda gelmişti. Bunun gri rengini de Fatih'e aldım. İki tane böyle çift kişilik ve tek kişilik aldığım için bana şimdilik yeterli geldi battaniye ama ileride ihtiyaç duyarsam yine tamamlarım.
Şöyle yatak odası tekstilinde ben çok fazla ürün almak istemedim. Çünkü nevresimlerde sürekli mesela sezonlara bağlı olarak yeni ürünler çıkıyor. Ama çok fazla nevresim veya çok fazla işte pike, yatak örtüsü tarzı şeyler aldığımda yeni ürünleri almaya fırsatım kalmayacaktı. O yüzden şu an benim, benim eksiğim olan, ihtiyacım olan kadarını aldım. Daha sonra böyle sezonlarla birlikte koleksiyonlar geldikçe yenilerini de ekleyeceğim. Ben yorganları Taç markasından tercih ettim. Gerçekten gayet güzel, hafif ve makinede de yıkanabilir olması benim için önemli etkilerinden biriydi. Böyle mikrofiber diye geçiyor bu yorganlar. iki adet çift kişilik, iki adet de tek kişilik olmak üzere dört adet de yorgan aldık. Böyle bir yastığım var. Bu yastığı da Özdilek'ten biz havluları aldığımızda orada tavsiye etmişlerdi. Oradan bir tane daha ekledim. Ama bunun dışında altı tane de böyle yataş ve taç olmak üzere yataştan iki tane bambu aldık. Bir de taçtan yastığımız var. Şimdilik bunlar da yeter. Böyle taçtan iki tane daha nevresim setim var. Bu e, Renforce diye geçiyor seri adı. Ha, bunu şöyle almıştım. Bu aslında eski bir sezon ama e, yılbaşı koleksiyonu olduğu için ben çok beğendim modelini. Şöyle size de göstereceğim yastığını sadece. Düz hali şu şekilde. Gerçekten aşırı beğendiğim ve rengini de çok böyle hoşuma giden bir ürün. Bir de zaten Tac'ın nevresim setlerinde böyle çok renklerde değişme vesaire olmuyor yıkanma sonrası. Umarım bunlarda da olmaz. O yüzden böyle çok canlı, tatlı böyle yılbaşı koleksiyonundan bir ürün aldım. Şöyle kapak kısmında da setin tamamı, yorgan kenarlarındaki detayları falan şu an kamera tam alıyor mu bilmiyorum. Evet, bu şekilde. Burada da böyle alt kısımda çizgiler vesaire, çok güzel bir takım. Ayrıca bunda sanırım şey varmış. Böyle karanlıkta parlayan renkte neon çiçekleri var. Onu da deneyimleyeceğiz artık. Bu nevresimleri almaya biz Fatih'le birlikte gittik. O da yanımdaydı seçerken. Ee, bunu çok beğendi. Ben de şey dedim, tamam birini sen birini sen, ben seçeyim dedim. Ee, bu onun beğendiği. Çok böyle renkleri <laughs> bana hitap etmese de yine güzel böyle kullanabileceğimiz bir nevresim takımı. Bunu da o beğendi. Böyle beş. Aslında benim yatak odama bu daha uygun. Ama ben böyle yatak örtülerinde falan daha canlı renkleri sevdiğim için bu da güzel ama. <laughs> Bunun da yine size böyle kapağını göstermek istiyorum ama bunun kapaktaki fotoğrafı bunun krem rengi olan re-, versiyonu. Bu böyle daha bej ve mavi tonlarda ama model olarak aynı model, sadece renkleri farklı. Bu da yine Karaca Home'dan bir nevresim takımı, çift kişilik. Bu Lavin Adaçayı rengi diye geçiyor ama böyle mint yeşiline de benzer, çok güzel bir yeşil. Böyle sade, zarif bir model. Bunu da bohçama görümcem Behiye abla hediye almıştı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Şöyle Bella Maison mağazasının da bir ufak Poşeti var. Bunu da size göstermek istiyorum. Böyle mutfak bezlerinden aldım. Üçlü olmak üzere sarı ve yeşil. Gerçekten renkleri çok tatlı ve bunlar da mutfakta çok sık kullanılan ürünler olduğu için işime yarayacağını düşündüm. Ee, orada bir de kasa arkasında böyle şey çok güzel kokuyordu. Yani şu an kokusunu size tarif edemiyorum ama çok temiz, çok güzel böyle çiçeksi bir koku. E, bu böyle parfümlü dolap sabunu diye geçiyor. Dolap içlerinde, işte banyo dolabında, kıyafet dolabınızda ürünlerin arasına koyarsanız böyle kapalı ortamda çok güzel koku yaydığı söyleniyor. Ben şimdilik bir tane aldım. Deneyimleyeceğim. Eğer böyle kalıcı bir kokusu varsa birkaç tane daha kıyafet dolabı için ekleyebilirim. Bu arada kutusunu sizlerle birlikte ilk defa açtım. Ben bunu böyle tekli uzun bir şey diye düşünmüştüm. Ama bu böyle asabileceğiniz formda uzun uzun tekli sabunlarmış. üç adet varmış içinde. Bu benim için çok daha iyi oldu. Birden fazla alanda da kullanılabilir ama gerçekten kokusu inanılmaz güzel. Hatta size ismini de söyleyeyim. Oud Serenity diye geçiyor ismi de. Bence kesinlikle gidip almalısınız. Muhteşem bir koku. Eğer kalıcıysa, ki bence sabun olduğu için kalıcıdır da alana yayılır. Bence çok beğeneceğiniz bir koku olduğunu düşünüyorum. Evet, tekstil ürünleri kısmımız bu kadardı. Dediğim gibi benim aralarda böyle havluları kaldırdığım kısımlar var. Fatih'in bohçasıyla götürdüğümüz ama aslında böyle çeyiz olarak da aldığımız ürünler vardı evimize. E, onlar da eklenince benim burada şunlar eksik. Peçeteler, işte runner ve masa örtüsü kısımları. Onları da gerçekten seçemediğim için daha böyle sonlara bırakmak istedim. Biraz böyle yemek masam falan gelsin, ona daha uygun böyle, e, o tarz şeyleri seçip alacağım. Onları da aldığımda yine sizlere belki böyle son aldıklarım diye bir bölüm daha çekebiliriz. Şimdilik çeyiz dosyasını burada kapatıyorum ama sonra eklediğim ürünlerle sizlere tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten normal şartlarda çeyizlerimi kolilemek bir saatimi alabilirdi. Belki en fazla iki saatimi. Ama çekim yaptığımız için bu bizim bir günümüzü aldı. Ee, kız kardeşim kamera arkasında Aleyna'ya gerçekten destekleri için çok teşekkür ediyorum. Çok yorulduk ama değdiğini düşünüyorum. Sizler için güzel bir video çekmeye çalıştık. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz tüm ürünler için Instagram adresimi aşağıya açıklamaları ekleyeceğim. Oradan bana sorabilirsiniz. Bu videoda da eklemiş olalım. Bir sürü marka geçirdik çünkü. Videomuzun hiçbir kısmında reklam, işbirliği e, hiçbir şekilde yoktur. Sponsorluk. Hepsi kendi aldığım ürünler. Son olarak sizin de eklemek istediğiniz, bunu kesinlikle çeyizine almalısın, çok faydasını görürsün dediğiniz, kullanıp memnun kaldığınız ürünleri de bana yorumlar kısmında bırakırsanız benim için de çok iyi olacaktır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.